Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'tan Çin'e yönelik yeni gümrük vergisi tehdidi geldi. Trump, Pekin'in Washington'a misilleme olarak uyguladığı ek gümrük vergisini 9 Nisan'a kadar kaldırmadığı takdirde %50'lik yeni vergi getireceğini açıkladı. Peki bu konuyla ilgili olarak Çin'de neler konuşuluyor? İşte bu sorunun yanıtını almak için Pekin'e uzanacağız biz de. Çin Medya Grubu'ndan Zhao Ying karşımızda. Zhao, Çin piyasaları ABD'den gelen açıklamalara nasıl tepki verdi? Çinli yetkililer neler söylüyor?
Şimdi şöyle, yani ABD Başkanı Trump'ın açıklaması tabii ki sadece Çin borsası değil, aynı zamanda dünya borsalarını sarstı. Ve bu sabah Çin hükümeti ve ilgili kurumlar karşılıklı tedbirler almaya başladı. Bu sabah erken saatlerde ilk olarak Çin'in merkezi Huijin firması ilk açıklama yaptı. Onlar borsadaki yatırım fonunu artırmaya karar verdi ve daha sonra Sinopec ve Power China gibi kit firmaları da açıklamalar geldi. Bu kit firmalardan 75'i borsadaki geri alım yapacaklarını duyarken 20'si ise borsadaki hisse senetlerini artıracaklarını söyledi. Ve bunun dışında Çin Merkez Bankası da benzer açıklamalar yaptı. Çin Merkez Bankası Çin borsasını istikrarlı hale getirmek için gerekli tedbirler alacaklarını söyledi. Bunun dışında Çin hükümetinden özellikle Çin Ticaret Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı'ndan da açıklamalar geldi. Çin Ticaret Bakanlığı yaptığı açıklamada Çin kendi meşru hakları ve menfaatlerini korumak için karşılıklı tedbirler alacağını söyledi. Bunun dışında Dışişleri Bakanlığı da şunu söyledi. Yani Çinliler bu kışkırtma eyleminde bulunmaz ama aynı zamanda tehditlerden de korkmaz. Evet.